Selamlar herkese. Yeni bir Minecraft videosuna da hepiniz hoş geldiniz dostlar. Hatırladığınız üzere en son bölüm bir kaktüs farmı yapmıştık. Gayet güzel bir bölüm olmuştu. Onu da izlemediyseniz yukarıdaki kartlardan artık nerede, şurada mı şurada mı bir yerden izleyebilirsiniz. Şimdi bu bölümde artık elmas set olmamız gerekiyor. Elmas set olacağız ve size ayrıyetten bir tane daha sürprizim var. Onu göstereceğim. Daha sonra da artık fırınlarımızın yeri taşmaya başladı. Fırınlar bayağı gerekli olacak. Bir tane de fırıncı evi yapacağız ve bölümümüzü bitireceğiz arkadaşlar. Hadi geçelim. Evet hocam, bakın aşağıya yüz yirmi yedi seviye. iki tane kılıç kırdım. üç tane elmasımız kaldı. Bizim burada demirlerimiz de vardı. Aynen. Hepsi de pişmiş. Neredeyse sınırsız sayılır demirimiz var. Bu mevzu çok iyi babacım. X P farmında çok fazla kasıldım. Hani bekledim iki gün boyunca full kastı yani. yüz yirmi yedi seviye olduk. Şimdi madene ineceğiz. Bizim elmasımız bu kadar. Direkt kazmamızı fullleyelim. Evet, bir tane elmasımız kaldı artık. Şimdi madene ineceğiz. Madende ne kadar elmas bulursak hepsini toplayacağız. Ben yaklaşık şöyle bir saat civarı falan bir maden yapmayı düşünüyorum. İşte bir saatin sonunda ne toplarsak gidip zırh çekeceğiz bir tane. Ardından onlara büyüleyeceğiz. Yeteri kadar X P'miz var. yüz yirmi beş seviye. İkisini kullandık artık. Yapacak bir şey yok. Elmas set olmamız lazım. Hazır gayet güzel büyü seviyemiz de var. Elmas set olduktan sonra da bir tane fırıncı evi çekeceğiz. Şimdi burada zaten güzel taşlarımız falan filan var. Ben buradan bayağı gitmiştim. Bayağı bayağı gitmiştim. Yok lan, gerçi doğru. Biz buradan direkt yeteri kadar çıkarmıştık elması. Nereden gitsek? Hadi bu sefer buradan gidelim. Buradan kazacağım arkadaşlar. Artık ne kadar çıkarsa hocam. Ulan direkt çıktı ya. Bir şey diyemiyorum. Videoyu dondurdum. on dokuz tane mi? <laughs> Baba yaptık biz o zaman yani. Tamam, güzel, devam. Bu arada çıkarmış olduğum kitabı size birazcık özetleyeyim arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten kitabı alabilirsiniz. Güvenilir bir şey. Oğlum bir sözüm bitseydi lan. Bir dakika, şunları bir toplayalım. Çok iyi. otuz bir tane. Açıklama kısmındaki linkten arkadaşlar kitaba ulaşabilirsiniz. Güvenli bir şekilde de satın alabilirsiniz. Zaten kitaba girdiğiniz zaman orada, yani alışveriş kısmına girdiğiniz zaman orada size tüm özeti verdim ben. Neyse işte YouTube'a yeni başlayanlar ya da başlamayı düşünen arkadaşlar için oldukça verimli ve çok bilgi dolu bir kitap arkadaşlar. Kesinlikle hani başladıysanız YouTube'a ya da böyle benim gibi yerlerde geziyorsanız, gerçi benim gibi yerlerde gezen şu an yani yedi bin beş yüz on bin civarı abonesi olan insanlar hani az çok bir şeyler öğrenmiştir, algoritma falan çözmüştür, gelmiştir bu buralara kadar. Ne mevzuyla kitap çıkarıyor diyebilirsiniz. Arkadaşlar ben YouTube'un algoritmasını tamamen biliyorum. Şu an neden patlayamadım? Şu an neden patlayamadım? Çünkü rakibim çok fazla. Oldukça fazla rakip var yani. Önceden olsa bu zamanda çoktan patlamıştım belki de. Birazcık zaman lazım bana. Bu zamanda ne kadar bir zaman onu bilmiyorum.
Ama o zaman da gelecek bir gün. Dediğim gibi kitabı almak isteyen arkadaşlar varsa kesinlikle öneriyorum. Zaten bu zamana kadar beş tane falan sattım. Gayet de geri dönüşler, geri dönüşler de gayet olumluydu. Yani elli lira hiçbir şey, kesinlikle tavsiye ediyorum. Almanızı da öneriyorum arkadaşlar. Da buradan bir tane elmas bulduk, daha yok baba. Gerçi şu an otuz bir tane de işimizi görür ama birazcık fazla lazım bize. Neyse devam kazmaya. Yine lav sesi var. Patlayacağız gibi duruyor, bakalım. Bu kadar verme be. Az daha ver. Kaç tane oldu? kırk tane var. Güzel. Birazcık daha devam edelim. Sonra çıkarız arkadaşlar. Tamam. Büyük ihtimal bu da son olacak. Az daha ver. Kafi. Güzel. En azından ikili falan bulmadık. Kaç tane? elli beş tane. Oo çok. Yeter de artar bize elli beş tane. Gayet güzel bir rakam. Rakam bu arada. elli beş rakam. Aynen babacım. Şimdi ben e, yanıma buradan bir şey almam gerekli mi? Bir bakayım, şunu salla. Tamam ya, bu kadar yeter, hadi çıkalım. Buraya da aslında bir demir yolu atsak mı ya? Bir sürü de demirimiz var zaten. Harbi la, buraya bir demir yolu atalım biz. Şey e, kardeşim merhaba. Acaba like atar mısın? Bir de abone olur musun? Destek için de bir tane yorum yap. Canımı ye, adamsın. Bir de şu üstte çıkan Instagram hesabımı takip edersen çok çok sevinirim dostum. Bir de açıklama kısmında Discord'um var. Artık ona da gelirsin. Takılırsın kafana göre. Hop iskelet kardeş. Tut bakayım şunu ağzına. Şunu da tut. İşte böyle. O zaman seti yapmaya başlayalım. Öf. İşte artık elmas setiz baba. Üstüne de otuz iki tane elmas kaldı. Çok çok iyi. Bunları koymaya yer yok işte. Neyse şöyle salla gitsin. Artık elmas setiz baba. Madende ne işimiz var? Madende lapis arayacağız arkadaşlar. Ama lapisten önce biz bakır da alalım. Çünkü yapacağımız build'de bakır kullanmak istiyorum. Neden olmasın yani, değil mi? Bunlardan çok çıkıyor zaten de işte eritmesi sıkıntı bunları da. Okey, tamam. Şimdi şu bakırları pişirmeye koyacağız. Şu şekil. Bunlar burada pişecek. Bir de burada varmış fazladan. Neyse bu da artık kalsın, yapacak bir şey yok. Lapisleri yanıma alıyorum. Başka yanıma almamı gerektirecek bir durum yok. Şey değil mi? Aklıma çok fenasal bir fikir geldi. Çok fenasal. Şimdi bizim kazmamızda verimlilik dört var. Bunu verimlilik beş yapabiliriz. Verimlilik dört baltamız var. Bunu da verimlilik beş yapabiliriz. Acaba birer tane de... Neyse gerek yok, vazgeçtim. Gidelim. Lan bu bölüm bize bir tane aslında at ahırı da yapabiliriz he. Bak aklıma çok iyi geldi. Biz bu bölüm bir tane de belki at ahırı yapabiliriz dostlar. Hop, buradan aşağı atlıyoruz. Hadi bakayım. Şimdi çıkart baba bunları. Kafalıkla başlayalım. Kırılmazlık gücü veriyorsun. Ama kırılmazlık gücün yanında ne vereceksin? Hiçbir şey. Çok iyi. Koruma üç. Alınır. Ama bir de su adaptasyonu verseydin daha güzel olur. Bu da koruma üç. Dikenler iki. Yok. Bu büyü hiçbir işe yaramaz. Ama yanında bir şey vermiyor. on onu satayım. Bak tamam. Bu güzel. Koruma üç verdi. Ama bu pek içime sinmedi. Buna tekrar bakarız. Bu da kırılmazlık üç. Ver bakayım. Çok iyisin. Ateş koruması diyor.
Gerek yok. Bize tüy düşüşü lazım. Derin koşucu var. Ver yanında. Vermedi. Koruma dört verdi. Bak güzel verdin ama bir tane de tüy düşüşü vermen lazım buna ya. Buna bir tane de tüy düşüşü lazım. Tüy düşüşü iki. Şunu alacağım ya. Yapacak bir şey yok. Bunu alacağım. Şimdi miğferde bir şey yok. Ona bakalım. Koruma iki, koruma üç. Hepsinde koruma var ama bunda yok. Bu biraz canımı sıktı. yetmiş dokuz seviyeyiz. Devam baba. Tüy düşüşü üç. Heh. Ha, bu olur. Tamam. Bu, bu okey. Bu da okey. Tamam. Şu an zırhımızdaki büyüler fena değil. Kılıca güzel bir büyü alalım şimdi. Kırılmazlık üç veriyorsun. Ver bakayım. Olmadı. Yemedi. Ganimet iki. Keskinlik üç. Bu güzel. Bu güzel. Tamam, başka da bir şey yok gibi duruyor. altmış dört seviye bize kaldı. Şunları da alalım lan. Ben bir eve gideceğim ya. Şu kafama takıldı. Büyüleri fullleyelim, hala altmış dört seviyeyiz. on dokuz tane şeyimiz var ama yapacak bir şey yok. Okey, kırılmazlık üçün yanında sen adamsın. İşte bu. Tamam, artık baltamız verimlilik beş. Buna da verdin. Yapma. Verimlilik dört güzel. Bunu versem bile yetiyor. Zaten full. Tamam, verimlilik beş kazmamız da oldu. Çok iyi. İpeksi dokunuş. Tamam. Ulan istediğim büyüleri aldım sonunda. Güzel. Çok çok iyi. yedi tane de bu kaldı. Tık, yapacak bir şey yok. Kılıca bir şey olsaymış kırılmazlık daha iyi olabilirmiş. Şimdi bunları birleştireceğiz. Gidelim bakalım eve. Okey. Şimdi onu satayım. Ne diyorsun? Çok istiyormuş. İyi ki de hepsini harcamadık. üç seviye kaldık lan. Baba ne diyorsun sen? Ayda. Bir şey diyeyim mi? İyi ki de hepsini harcamamışız yani harbiden. Yoksa büyük sıkıntıya girerdik. Neyse güzel. Artık verimlilik beş bir kazmamız var. Verimlilik beş bir baltamız var. Verimlilik beş ve ipeksi dokunuş küreğimiz var. Gayet güzel. Bunlar benim için hoş büyüler. Şimdi gelelim bizim fırıncı mekanına baba. Bu arada buraya ben bir tane köprü çekeceğim. Bu karşıya da bahsettiğim depolama alanı, yani geçen bölüm bahsettiğim depolama bölgesini yapacağız. Şöyle köy gibi bir şey yapacağım buraya. Onun için birazcık şalkır malkır lazım olabilir. Belki ende gidebiliriz. Biraz bekleriz onun için. Bakacağız. Her şey planlı arkadaşlar. Siz bendesiniz yani, rahat. Bakırların pişmesini bekliyorum aslında ya. Bakırlar pişse daha hızlı başlayacağız işlerimize. Şunları ver baba sen ya. iki saat uğraştırma beni. Okey. Şunları bakalım bir bloğa çevirelim. Yani bakırın yeteceğini hiç düşünmüyorum ama umarım yeter. O zaman dostlar biz de fırıncı evinin bölgelerini ayarlayalım. Şimdi benim düşüncem şunu bir şöyle bir tıraş etsek. Şimdi burayı açık bırakmak istiyorum. Çünkü buradan gidiş geliş sağlayacağız. Ya da diyorum şunu bir kaldıralım.
Buradan verelim. Buralar kalsın. O nasıl olur? Yani öyle daha mantıklı olur. Şuraya geçsek. Yani bu şekil çok daha iyi gibi ya. Aynen baba. Bu şekil çok daha iyi. Buna da kardeşim şöyle. Hop. Tamam, bitti bu kadar. Olay bu. Biz de buraya fırıncı evimizi yaparız. Kafamıza göre takılırız. Güzel. Ben şimdi bunun ölçülerini alayım. Nasıl alalım? Şuradan alalım ya. Aynen. Şimdi böyle bir olay oldu ama neyse, çıkarmaz ya. Kalsın bu şekil bu. Buradan olmadı kaldırırız bunu. Öyle kalsın bu. Tamam, bu böyle olabilir. Şuradan da kapısını yaparız. Okey, gayet iyi. Buraya da fırınlarımızı atarız artık. Hiçbir şey olmaz. Güzel. Tamam, bakırların hepsi pişti. kırk dört tane var. kırk dört tane yeter mi hiçbir fikrim yok ama bakacağız. Şunları şöyle bir koyayım ben. Tamam. Odun lazım olur bize burada. Heh, ananı satayım. Kuşa vurduk. Sakin olalım. Tamam, iyisin. Tamam, bir de bu lazım olacak. Taşlardan taşlardan bir şey lazım olmaz ya. Okey. Olmadı ben gider biraz daha bakır toplarım arkadaşlar. Size replay modu vereceğim zaten. Okey o zaman. Hadi başlayalım baba. Binamız bitti. Build'imiz alan tüccar gelmiş. Bir dakika. Ne satıyorsun kardeşim? Gel bakayım buraya. Aha, balçık topu mu? Sen bana beş tane ver bundan. Çiçek satıyor kardeşim. Bu çiçek de güzel. Bu çiçekten de ver. Bundan da ver. Buna gerek yok. Tamam, geri kalanına gerek yok. Okey, o zaman size yavaştan içerisini göstereyim ama ondan önce şöyle bir turlayalım bakın. Bina genel olarak bu şekilde bir şey oldu. Şöyle tamamen kafadan uydurduğum, salladığım bir tane bina oldu. Zaten çok belli. Simetri <laughs> falan yok yani. Ama güzel oldu. Hoşuma gitti. Shader'la bakalım. Shader'la da böyle duruyor. Shader'la da hoş duruyor. Gayet güzel. Tamam. Kapatalım baba. İç kısmı böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Üst tarafta da bu şekilde. Şimdi şöyle yaptım. Madenlerle ya da yemekle uğraştığımız zaman burada her türlü işimizi görürüz. Maden ocakları vesaire. Ama bunlarda hani hem blok pişiriyoruz hem farklı taş falan pişirdiğimiz için bunlara daha ayrı özel bir mekan yaptım gibi bir şey düşünebilirsiniz. Fazladan maden fırında bakırlar için ileride eğer bakır ihtiyacı duyarsak bunu da kullanacağız. Şimdi elimizde çok az bir malzeme kaldı. Bu malzeme bizim at ahırımız için yeterli olacağını pek düşünmüyorum ama bakacağız.
Bu kadar malzememiz var. Ama biz zaten bunları taştan yapacağımız için şöyle yapıyoruz. Şu ikisini geliyoruz hocam. Atıyoruz buna. Bunlar burada pişiyor. Hatta buna gerek yok. Bir tane pişse yeter. Andezitimiz hiç yok. Andezit, andezit kazabiliriz. Bak çakıl işimizi görür buradan. Yine otuz bir tane taşımız varmış. Gidelim bir andezit falan kasalım biz. Bizim madende vardır da akşam oluyor galiba. Bir yatalım hemen. He, anda burada varmış zaten. Güzel. Şuradan girelim. Okey, tamam. Bu kadar yeter. Şimdi at ahırını nereye yapalım? At ahırını da bence buraya yapabiliriz. Neden olmasın yani? Buraya gidebilir. Şöyle düzlemesine bir şekilde yapılabilir. Buradan karşıya geçeceğiz. Bizim köprümüz olacak. Buraya köprü atacağız bir tane. Buraya da at ahırını attık mı tamam ya. Bir sıkıntı olmaz. Bu da burada kalabilir. Sıkıntı yok. Buraları bu arada değerlendirmeyi düşünüyorum. En azından nereye kadar diyeyim? Buraya kadar ol- olabilir. Buralara tarla falan yapabiliriz. Şu kısımlara falan. Olabilir. Şu kısmın belli bir bölgesi depolama için olacak. Çünkü uzun bir seriye başlamayı düşünüyorum. Zaten başladık. Bu seri bayağı uzun olacak. Büyük şeyler yapmayı düşünüyorum bakalım. Zaman oldukça yapacağız. Şu an gelişim aşamasında olduğumuz için yavaş yavaş hocam. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Müthiş bir şekilde. Bunlar da pişiyor bir yandan. Kaç tane var? elli dokuz tane. elli dokuz tane bize yeter. Çakıl ve andezit. Bu dört tane bloğu burada kullanacağız. Şimdi temeli olarak şuradan başlasak okey, ya da bir tık daha geriden başlayalım. Şöyle aynen. Şimdi her bölüm ikili olacak şekilde şöyle bir görüntü vereceğim. Böyle koyduğumuz zaman bitmiş oluyor. Şimdi buna eklemeler yapacağız. Bu dört bloğu da kullanacağız bir şekilde. O zaman başlayalım. Şöyle altmış tane bundan alalım. Basamak alalım. Birazıyla da bunda ne kadar var? yirmi tane. Bununla da merdiven yapalım. Şimdi merdivenleri bu şekilde koyacağız. Bir tane de şöyleli bir şey olması gerekiyor. Tam aynen. Tamam böyle. Okey. Tamam şimdi hatırladım. Tamam tamam tamam. Şöyle bir dört tane daha alalım. dört taneden fazla lazım olacak ama yapacak bir şey yok. Gidelim birazcık daha merdiven yapalım.
İyi lan, tam yetti. Harbi tam yetti. Şimdi bunların bakın buradan arkadaşlar. Tam şuradan. Şu şekil. Ee, çok uzattık. Bir dakika. Şimdi bu merdivenleri koyduk ya. Üstüne bir tane basamak. Yanına bir tane daha basamak. Ardından hop. Şunu kırıyoruz. Buradan devam. Bu şekil. Hatta bu, bu da olmadı. Boş verin. Direkt şu şekil. Direkt bu şekilde yapıyoruz. Şimdi buralar boş kalmayacak tabii ki. Buralara sonradan eklemeler yapacağız. Buralar çit olacak. Ee, tamam, onu ayarlarız. Gidelim bir yatalım vallahi aşkına. Bunları bizi rahat bırakmayacak. Tamam, Allah'tan sekiz tane çitimiz varmış. Bu bize yeter herhalde. Şöyle. Ama oğlum böyle olunca da ters olmuyor mu ya? Okey, böyle bir görüntü aldı. Şimdi bunun çatısı. Şurayı da bir düzeltelim de. Tamam. Şimdi olay aynen şöyle. Kısmın ön tarafı bu şekilde olacak. Buralara da şöyle çit atacağız. Şu şekil. Aa lan tam da yetirmişim ha. İyi, güzel oldu bak. Şöyle. Tamam, bitti bu kadar. Buraya da işte saman balyalarıydı. Cart curt bir şeyler sallayacağız. İnşallah vardır evde, bir bakmam lazım. Aa var lan, on altı tane var ha. Bizim yavaş yavaş buğday işine de girmemiz gerekiyor. Tarlalar vesaire. Bakacağız. İşte bu şekilde bir şeyler olsun. Bir de şöyle rastgele salla baba. Tamam mı? Ondan sonra kamp ateşiyle bir şeyler sallayabiliriz oraya. Dur bakalım. Ne bileyim, bu şekilde böyle bir ortam. Bura belki daha düzenlenebilir. Hatta birazcık otlandıralım buraları. Çok şey duruyor. Çok sade duruyor. Otlandırmamız gerek. Mesela şuradan al. Şuraya da ver. Bunun önünü aç tabi. Yani olay bu. İçinde aydınlatalım. Tamam. Çok iyi. Şimdi bu geri kalanıyla da çatıyı halledeceğiz. Bu yetmeyecek ya. Elimizdeki son da bunlardı. Hayda. Evde de yoktur kesin. İnşallah vardır lütfen. Oh lan, çok iyi varmış. kırk beş tane. Bu arada ladin şeyimiz falan bitmiş tamamen. Bizim odun da kasmamız lazım ayrıyetten. Yani çok çok işimiz var. Biraz değişik mevzular.
Okey. At için de, atlar için dediğim daha doğrusu ahırımız bitti hocam. Gayet de güzel oldu. Benim klasik ahır şeyi gayet güzel oldu. Tamam yani kullanılır. Shader'la bakalım. Shader'la da fenasal duruyor ha. Hadi bakayım. Gayet güzel. Bunu kaldıralım. Şu an tek işimiz at getirmek kaldı. Atı da şimdi getireceğim ben. Şöyle bunları bir atalım. Şuradan eğerin dört tanesini aldım hocam. dört tanesini aldım. Hatta bir tane de eşek getiririz. Tam mı? <laughs> Ben niye koydum oğlum bunları? Benim kafa gitti. Akşam oluyor, gidelim bir yatalım. Şimdi video bayağı uzun oldu. Ben burada kaydı kapatayım. Atları getireyim. Çünkü en az bir saat, bir buçuk saat daha ben oyundayım arkadaşlar. Video zaten uzun oldu. Atları sırayla getirmenin, yani en azından bunu size göstermenin hiçbir anlamı olmayacağını düşünerekten yoluma koyuluyorum. Yaklaşık kırk beş yirmi dakikanın ardından sonunda getirdim. Başardım. üç tane farklı at. Bu en hızlısı. Bu biraz daha hızlı. Bu yavaş bir tık. Bu da eşeğimiz. Bu bizim yükümüzü çeker. Bir şeylerimizi toplar. Bak çok lazım olur mesela bu. Ormana ağaç toplamaya gideceğimiz zaman eşeğe yükler gideriz. Şimdi sizlerden ricam bunların dördüne de isim. Dördüne de. Öneriniz yazın yorumlara. Bunun ismi ne olsun? Bunun ismi işte beyazlının ismi, kahverenginin ismi. Bu tam olarak ne oluyor bilmiyorum artık, nasıl dersiniz. Bir de eşeğimiz. Eşeğin ismi fix Karakaçan'dır. Ben giderim Karakaçan diye eşeğin ismini koyarım hocam. Geri kalan üç tane atı da siz halledersiniz artık. Şöyle isim etiketimiz de bir taneymiş ama buluruz, sıkıntı yok. Karakaçan. Heh. Ha, ayrı mı birleşik mi yazılıyor bilmiyorum ama ben rastgele yaptım hocam. Geliyoruz buradan. Hop, eşeğin ismini de Karakaçan yaptık mı bu iş bitmiştir. Aynen öyle. Bu bölüm bayağı gelişimler yaptık. Çok güzel bir bölümdü. Şöyle bir dünyamıza bakmak istiyorum hocam ben. Bas shader'ı. Hop. Güzel. Çok güzel gidiyor. Buralar daha değerlenecek. Bakın kocaman yer var. Kocaman yer bizim. Artı burası var. Burası tamamen bizim. Hani buralar değerlenecek hocam. Hiç merak etmeyin. Güzel şeyler yapacağız. O zaman dostlar, beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.